Atatürk geleceği neden gençlere emanet etmiştir?
Ee, önce Atatürk'ün gelecekten neyi anlatmak istediğini belirleyelim. Bence Atatürk gelecek demekle bağımsızlığı ve cumhuriyeti anlatmıştır. Bağımsızlık ve cumhuriyet devamlı bir gelişme ve yenileşme ister, yoksa sürdürülemez. Bu yüzden de e, gençlikle arasında bir kavramsal bağ vardır. E, bağımsızlık savaşlarında gençler her zaman en aktif rolü oynamışlardır. Bağımsızlık savaşlarının bitiminde ise sosyal yapıyı düzeltmek ve geliştirmek için yine çalışmalarını sürdürmüşlerdir.
İnançlı ve de şuurlu bir Türk genci olarak yirmi birinci asrın Türk asrı olacağına inanıyorum. Bunun için yeter şart, biz Türk olarak, bir Türk olarak kendi geçmişimizi unutmadan bir takım manevi ve de ahlaki değerlerimizden ödün vermemekle mümkün olacak kanısındayım.
Gençlik bir ulusun güvencesidir. Bugün yaşayan, üretimde bulunan kitle bir süre sonra üretimden çekilecek, yerini gençlere bırakacaktır. Gençler üretime geçtiği zaman e, gelecek yine gençlere emanet edilecektir. Böylece gençlik, e, gençliğin dinamizmi Cumhuriyete yansıyacak. Cumhuriyet sürekli bir dinamizm içinde ihtiyarlamayacaktır. Atatürk bunu düşünerek gençliği gençlere emanet etmiştir.
Atatürk, Türk gençlerinin e, yeni akımlar yaratabileceğini ve böylece dünyadaki çağdaş uygarlık seviyesine Türkiye'nin ulaşabileceğini düşünüyordu.
Yaşamın bir sürekliliği vardır. Bu süreklilik içinde e, ilerlemesi gereken bir olgunun da gelecek vadeden diğer olgulara bağlı olması gerekir. Ve gençlik e, ileriye dönük fikirleri benimser. Bu yüzden Atatürk geleceği gençlere emanet etmiştir.
Ve gençler bir toplumun temelidir. Atatürk bütün bu uygarlığı bizim üzerimize kurmuş. Bizimse tek isteğimiz gerçekten güzel bir eğitim sistemiyle Türk milletine yakışır birer evlat olmaktır.
Atatürk'ün düşlediği gençlik, kendi çağını aşan, yeni düşüncelere açık olabilen, ilimde, fende, sporda başarılı bir gençliktir. Fakat bizim şu anda gençliğimiz böyle bir genç çağı yetişmiyor. Bizim gençliğimiz kendi kimlik arayışı içerisinde olan bir gençliktir.
Atatürk dinamik düşüncelere, atılgan fikirlere çok önem veren bir liderdi. Ve gençlerde de e, bu ülkeyi çağdaş ülkeler e, seviyesine ulaştıracak dinamikliği ve enerjiyi bulmuştur.
Öyle bir zaman gelecek ki Cumhuriyet'in bugünkü yöneticilerinin yerini başka yöneticilerin alması gerekecektir. İşte bu zamanda o eski yöneticilerin yerini genç ve dinamik yöneticilerin alması gerekir ki bu yöneticiler uzağı görebilsin, ulusun, milletin ve cumhuriyetin geleceğini güven altına alabilsin. İşte bu yöneticiler Mustafa Kemal'in gözünde Türk gençliğidir.